Pılınızı pırtınızı toplayın. Siktir olun gidin. Öyle futbol mu oynanır lan? Ben kafayı yiyeceğim dünden beri ya. Dün gece gözüme uyku girmedi ya. Evet arkadaşlar, maalesef dünkü R F S faciasından sonra R F S iki Galatasaray iki maç değerlendirmesi videosu için karşınızdayım. Herhangi bir hazırlık, kalem, kağıt, not hiçbir şey tutmadım. Arkadaşlar kusura bakmayın ama emin olun size olan saygımdan dolayı maç değerlendirmesi videosu için karşınızdayım. Değerlendirilecek bir maç yok. Sadece değerlendirilecek götü kalkan bir takım var. Yani Kasımpaşa maçında üç sıfırdan üç üçe gelmiş Galatasaray hiçbir ders almamış. Bırakın ders almamayı, o kalkan göt daha da kalkmış, arşa değmiş. Özellikle Okan Buruk'un. Yani ben Okan Buruk'la ilgili kesinlikle eleştirilerim bellidir. Sabredilmesi lazım, olabilir dedim hep. Sakinlik, geçecekler falan ama hiç kimse bana masal anlatmasın abi. Galatasaray'ın ömrü hayatım boyunca ismini ilk defa duymuş olduğum R F S takımıyla iki berabere kalmasını üç şekilde açıklayabilirim. Bir, maçın beraberlik oranı dört nokta doksan beş. Bu da şu demek, maça bir milyon dolar bas, beş milyon dolar al demek. Size bırakıyorum seçimi. İki, bu futbolcuların hepsinin götü kalkmış. Özellikle Okan Buruk'un götü kalkmış. Kusura bakmayın, bugün biraz ağır konuşuyorum. Götü kalkmış ki Kasımpaşa maçından sonra olsun dememize, Okan Hoca'dır düzelt-, düzeltecek dememize rağmen bu kadar ruhsuz oynayan bir takım götü daha çok kalkmış demektir. Üçüncüsü, Okan Buruk ben artık gitmek istiyorum demek istiyordur. Yoksa bana taktikle, ne bileyim verilerle, analizlerle bana kimse bu maçı anlatamaz ya, kusura bakmayın. Icardi, kaptanlık pazubandını takmışsın. Kaptan dediğin takımı ateşler Icardi. Senden önce teknik direktör Okan Buruk. Ya Okan hocam sen hayırdır ya? Maç iki iki. R F S diye ömrü hayatımızda ilk defa ismini duyduğumuz bir takımla oynuyoruz. Sahanın kenarında ölü gibisin, ölü. Bu nedir ya? Biri bana bunu açıklasın abi. Ben kafayı yiyeceğim dünden beri ya. Dün gece gözüme uyku girmedi ya. Yani ben bunu kabul edemem abi. Gider PAOK'la içeride berabere kalırsın eyvallah. Kasımpaşa'yla berabere kal eyvallah. Git dışarıda Ajax'a yenil, içeride Tottenham'a yenil. Bunların hepsine eyvallah.
Ya git R F S ile dışarıda yenil. Bak yenil. Ama on tane topun doksandan çıkar, direkten döner. Ya öyle bir abluka almışsındır ki o kale olmuyor ya. Olmayınca olmuyor dersin. Buna da eyvallah. Ama sen piyasa değeri on milyon euro olan bir takımla kalkıp bu ruhsuz topla, bu isteksiz resmen kazanmak istemeyen bir takımla berabere kalırsan kusura bakma ama buna tek bir cevap verir. Topunuza söylüyorum. Dün oynayan ve oynamayanlar dahil olmak üzere. Pılınızı pırtınızı toplayın. Siktir olun gidin. Öyle futbol mu oynanır lan? Yazık günah değil mi bize ya? Bizim gibi taraftarlara ya. Biz kanımızla canımızla sizinle beraber, beraberiz ya. Biz kötü günde daha çok Galatasaraylıyız. Yani bu taraftara bu müstahak mıdır ya? Bu taraftar bunu mu hak etti?